Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Arabamız bozulduğu için motorumuzla okula gideceğiz.
Arkadaşlar hep yaptı bizimle.
<laughs> Evet ya.
Selam arkadaşlar yaptı. Ve Elif Sinem.
Eva'nın bakalım çantası, kaskı, Elif Sinem'in okul çantası ve Elif Sinem bakalım bizim motosikletimize sığacak mı?
Ve Elif Sinem'in okul çantası. Aa, ayakta.
Bu da motorumuzun anahtarı. Eva ile Elif Sinem ayakta duruyor.
Bakın arkadaşlar.
Bu Elif Sinem'in eşyaları mı?
Elif
Arkadaşlar bu arada bu, bu bebeğin adı Elif Sinem. Evet, Eva öyle koymuş adını.
Şu Elif Sinem biraz önce buna bakıyorum.
Onu özleyince buna mı bakıyorsun? Çok tatlısın. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Motora bineceğiz ama biz üç kişiyiz. üç kişi benim motoruma nasıl sığacağız Eva? Hiç bilmiyorum. Gidelim motorumu çalıştırmaya çalışalım. Aküsü bitmişti en son.
Ketçap arkadaşlar. Ketçap gelmiyor.
Ketçap orada bizi bekliyor girmek için. Ketçap gelmiyor tabii ki de motorla. Ee, motorun ışık rengini de değiştirelim mi?
Değiştireceğim ama ben de.
Tamam, hadi o zaman gidelim. Evet, burada bir şey eksik Eva. Ne eksik?
Ne?
Arabamız.
Babamı.
<laughs> Arabamız eksik. Bu ne? Birisi çöp atmış buraya. Kediler mi getirmiş? Bununla gideceğiz. Aa, buraya da Eva'nın tokası düşmüş. Eva tokan düşmüş yere. Arkadaşlar şimdi motorla gitmek için motorumuzu çalıştıracağız. Acaba motorumuz çalışacak mı? Üstüne kimler gelmiş motorumuzun biliyor musun?
Anne şunu tutsana.
Kediler gelmiş. E benim kaskım nerede? Ya böyle çok kalabalık olduk ya.
Annem o bir dakika tutar mı?
Ayakta duramıyor mu kızım o bebek? Yasla motora. Heh, tamam. Şimdi motorumuzu çalıştıracağız.
Anne bekle.
Önce bir takalım.
Anne şunu koy. Şey yapacağım.
Ne yapacaksın? Onu aşağı koymamız lazım galiba, değil mi?
Tokamı koy.
Şurada bir tane yerimiz var arkadaşlar.
Elif de bir
Çantamız var. Burada da benim kaskım var. Ben şimdi kaskımı takacağım kafama.
Arkadaşlar bunu bizim koltuğumuzun altına koyacağım.
Koltuğun altına koyacağız. Eva da kaskını takacak. Önce bir ben takayım.
Ben kız kız altına
Ben taktım. Şimdi bunu buraya koymaya çalışacağız. Bunun kilidi yok.
arkadaşlar arkadaşlar bugün uyuduktan sonra yengemle amcam evlerine gitti.
Acaba okula gidene kadar bu düşecek mi? Evet. Evet, çok mutsuzuz gidecekleri için. Şimdi arkadaşlar bunu taktık ya. Aa, Elif Sinem düştü. Motorumuzun anahtarını bu tarafa çevirdiğimizde kilit açılıyor. Motorumuzun selesinin altı açılıyor. Burada da müsait bir alanımız var. Oraya bunu koyduk. Sonra kapatıyoruz. Sonra motorumuzu birazdan çalıştıracağız. Evacığım yardım edeyim mi?
Hı.
Ama saçlarına geliyor. Bak bak, ketçap gelmiş yanımıza. Ketçap, ne yapıyorsun?
Anne takalım.
Ne yapıyorsun ketçap kız? Nerede senin bebeklerin? Arkadaşlar ketçap doğurdu biliyor musunuz? Bu küçücük kedi doğurdu. Tatlı mı tatlı kedi doğurdu ama bebeklerini getirmedi bize. Taktın mı?
Tamam, motora çıkın Eva Hanım, oturun. Ben Elif Sinem arkadaşınızı getireceğim artık yanınıza. Nasıl oturtturacağız bunu hiç bilmiyorum. Şöyle yapıyor bacaklarını galiba.
Ben rengini yapayım.
Daha açmadım ki rengini yapalım. Değiştir bakalım rengini. Arkadaşlar şurada ekranın köşesinde renkler var.
Bak, bak.
Pembeyi mi seçtin? Eva pembeyi seçti.
Şuna basınca renk değişti.
Evet. Şimdi rica etsem oturur musun?
Bakın arkadaşlar.
Değiştiriyor musun şu an rengini? Hadi Elif Sinem senin yanına oturacak şimdi.
Değiştirdim.
Tamam.
Pembe.
Aküsünden emin değilim, o yüzden kapattım. Şimdi geriye otur bakalım.
Anne pembe renk kalsa.
Hadi hadi anneciğim, oturman lazım artık. Okula geç kalmayalım. Evet, Eva oturuyor şu anda. Oturdun mu? Sırtını yasla.
Kırdım.
Tamam.
Yasladım bile.
Elif Sinem al. Bacaklarını şöyle yapacağız. İkimizin ortasına oturacak. Ay, bunu oturtmak <laughs> biraz zor oldu.
Acaba
Elif Sinem şöyle ellerini şöyle al kızım. Heh, tamam, oturdu mu?
oturdu.
Evet arkadaşlar, şimdi Eva ve Elif Sinem yolculuğa çıkıyor. Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Elif Sinem'i tutabilecek misin?
Evet.
Tamam, ben de motor çalıştırayım o zaman. Önce biniyorum tabii ki de. Bindim. Sonra
Anne Elif Sinem senden tutundu.
tutundu mu? Aa, Elif Sinem belimden tutundu. Baksanız arkadaşlar, Eva da Elif Sinem de tutundu.
Gördün içimden.
Ayak marşını kapattıktan sonra start stopumuzu açıyoruz. Zaten açıkmış. Sonra ne yapıyoruz? Frene basarak çalıştırıyoruz. Fren tabii şurada ama şöyle yapabilirim seni. Ah, hemen çalıştı. Tanju yapmış. Teşekkürler Tanju. O zaman yola hazır mısınız kızlar?
Hazırım.
Ayaklara bakın. Hadi bakalım gidelim. Gidiyoruz Eva'nın okuluna doğru. Eva. Eva'yı görüyor musunuz? Beni görüyorsunuz galiba. Şurada Eva var arkadaşlar. Gördünüz mü? Evacığım. Elif Sinem nerede? Düşmedi değil mi? Sevindim.
Burada belki.
Aynadan göster bana. Gözükmüyor. Aa, burada Elif. Aa, Elif Sinem bana sarılarak gidiyor. <laughs> Arkadaşlar Eva'nın okulunun yolları böyle rengarenk, çiçekli mi çiçekli, çok tatlı. Eva nereden gidiliyor okula? Eva? Nereden gidiliyor? Düz mü devam edeyim? Tamam, düz devam ediyoruz. Geldik. Geldiğimizde ne yapıyoruz? Yan sehpayı açıyoruz. Motor stop ediyor. Oy, düşürüyordum az kalsın. Şunu da kapatalım. Bir de kontağımızı kapatalım ki akümüz bitmesin, değil mi? Aa, Eva en son mavide mi bıraktın sen bunu? Mavi yapmışsın en son.
Yok.
Vallahi mavi bak. Işığı mavi gözüküyor.
Ama ben pink yap.
Bu kız böyle mi geldi? Şu tipe bak. Böyle, böyle mi oturdu?
Ne?
<laughs> Bu eliyle mi bana sarıldı? Tutundu. Şaşkın ya. Gel yardım edeyim. Gel ben bebeğini tutayım. Sen de in bakalım.
Kafasını da düzeltsene.
Kafasını düzelteyim mi? Neyini düzelteyim kafasını? Şaşkın bebekle Eva.
Kaskını çıkarma.
Çıkartırız ya, sen bir inseydin değil mi Elif Sinem?
Anne okula koymadım.
Tamam, ben de kaskın, merak etme. Çık, şunu bakın, çıkartamadık kaskını. <laughs> Ya şaşırdın mı? Bu ne ya? Önce önünü açmamız gerekiyordu. Nasıl çıkartacağız böyle? Kaldı kafanda. Aa, çıkarttı Eva bir şekilde. Eva sabah sabah banyo yaptı arkadaşlar.
Anne buraya as.
Tamam basayım. Benim de kaskımı çıkartmam gerekiyor. Ya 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 ya.
Anne ben çıkaracağım.
Olur.
Anne gel.
Gel buradaki ipini çek. Tamam, açıldı.
Açıldı. Ben asabilir miyim?
Şimdi tabii ki asabilirsin. Al bakalım.
Gel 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 gel. Böyle koyuyorduk ya.
Evet. Şimdi motorun altında bir şeyin vardı.
Neden?
Onu almamız gerekiyor. Bir de sırt çantanı almamız gerekiyor.
Anne bu nasıl takılıyor?
Tam evet, oraya takılıyor. Cırt diye sesi çıkıyor. Evet. Eva okula geldi arkadaşlar.
Hayır.
Gel bakalım.
Elif Sinem'le benim koltuğum
Evet. Motorumuzun bir altısını açalım. Elif Sinem'in okul çantası, valizi. Alalım Elif Sinem'in valizini. Ha, senin kaskını da buraya koyalım Evacığım. Unutmayayım, tamam mı? Hop, kapatabilir miyiz? Bunu da alalım buradan.
kilitlendi.
Burada da bir şeyimiz kaldı. Bakalım çantana.
Değil.
Oy, biraz ağır galiba.
Anne çok ağır.
Evet ya. Biliyorum çok ağır olduğunu. Neyse hadi gel. Ay tutamadım.
Ben sadece Elif Sinem'in çantası.
Sen sadece onu mu taşıyacaksın?
Evet.
Hadi girelim içeri. Hadi bakalım, okul vakti geldi.
Elif Sinem benim
Elif Sinem ve Eva şu an okula gidiyor. Buyurun Eva Hanım.
Kübra öğretmen gelir.
Elif Sinem gel bakalım. Tabii ki Kübra öğretmen gelir. Bir senedir Kübra öğretmen dışında kimseyle girdin mi sen? Girdin. Ben yokken girmiştin.
Hayır.
Girmiştin, hatırlıyorum. Elif Sinem Eva'nın okuluna gidiyor arkadaşlar.
Ne? <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Eva şimdi içeride ayakkabısını değiştirecek. Siz de Eva'nın kanalına abone olup videolarını beğenin.
Annem kendisi tutabiliyor.
Bye bye.
Bak gösteriyorum bak.
Evet.
Eva, Eva, Eva.